Hayatımda ilk defa gördüğüm bir böcek türüne denk geldim. Ne olduğunu bilmiyorum. Peygamber devesi böceğinin yavrusu mudur? Kaç? 2, 4, 6 bacaklı mı? Yok, 4 bacaklı. Bunlar antenleri. Yani boy olarak da yani çok küçük yani. Bak ama suya doğru gidiyor. Bakalım ne yapacak. Yüzmeyi biliyor mu bari? Vazgeçti. Anten değilmiş onlar ya. Bacakmış ya. Neyse in aşağı çünkü video çekilmiyor. Hı. Valla tuhaf bir şey. Ben ne olduğunu anlayamadım. İlk defa görüyorum. Arkası biraz şey. Ama arkasından sanki saldırı moduna geçiyormuş gibi geliyor bana. Buraya dokununca hemen popo kısmını kaldırıyor. Neyse onu rahat bırakalım da alalım şuraya. Belki faydalı bir şeydir. Dur lan, sıkma istemiyorum seni. Heh. Gel. Bahçede uygun bir yere atalım bunu. O yaşasın. Ne olduğunu bilmiyorum.